Yıllardır tahmini bütçesini tutturamayan, her yıl tahmini bütçesini güncellemek zorunda kalan ve burası çok önemli, 5 yıllık bütçeyi stratejik planda 3 milyar 400 milyon 5 yıllık bütçeyi sadece ve sadece bir yılda harcayan bir belediye başkanı bugüne kadar var mıdır derseniz ben görmedim. Gören varsa bunun bir örneği buyurun açıklayın. Düşünebiliyor musunuz? 2,5 sene önce, 3 sene öncesinden 5 yıllık bir planlama yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben 5 yılda 3 milyar 450 milyon bütçeyle bu saydığım 11-12 tane de projeden bahsediyorum tabii. Bunları da yapacağım, prestijli projeler yapacağım diyor. Ve daha sonrasında 3 milyar 450 milyonu sadece 2022 yılında 2 yıl sonra tüketiyor. Yani başkan her yılı 5 yıla bedel. Her yılı 5 yıla bedel. Böyle bir proje, böyle bir bütçe, böyle bir harcama olabilir mi? Tabii Başakşehir'de arsa bol. Sat, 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 harca. Sat, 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 harca. Belki 2023, 22 yılında bulamadı gömü ama 2023 ve 2024'te satacak arsa kalmayınca Sayın Başkan'dan artık gömü bulmasını temenni ediyoruz.